Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte bugün bugün kaçıncı bölüm? Yedinci bölüm çekiyoruz. Reçel modumuz. Burada niye error var? Burada niye error var? Ya Steam açılmıyordu genelde. Açılma be Steam. Hadi beni oyunuma sok. Güzel. Evet, bugün domuz şehrine gidiyoruz. Daha doğrusu haram şehrine. <laughs> Hadi gidelim. Dur. Eh. Bugün yedinci bölüm, yarın sekizinci bölüm. Yarın pazar. Berbat günde boss fight atacağım. Büyük ihtimal ödevler yüzünden izleyemeyeceksiniz. Neyse. Ne haber? Ha bu arada buna bu çikolata çikolat Rıfkı'ya isim önerisi geldi. Ahmet diye. Bence güzel, çılgın Ahmet. Güzel domuz şehri. O bizim niye kulağımız var? Bap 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 bap. Dur. Dönüşümün, dönüşümün görünümünü merak ettim. Benim bir fotoğraf çekmek. Ayıp. Ayıp. Duydun mu? Ayıp. He, bu kadar. Ok. Bu tip ne? Domuz kaskı giymiş. Bir dakika. Güzel. <clears throat> Eee. Ya ben de videolarda konuşacak bir şey bırakmadım. Her şeyi konuştuk kanal hakkında. Konuşacak bir şey kalmadı. Neyse. Ee, aklıma bir şey gelmiyor konuşacak ya. Vallahi bu video biraz az konuşacağız gibi. Her şeyi söyleyeyim size. Ee, Hollow Knight isteyenler oldu. Evet, Cuphead'den sonra Hollow Knight de geldi istek listesine. Ama Hollow Knight'ı çekemeyeceğim. Neden çekemeyeceğim? Bazı ruhsal güçler benim şeyime, Game Pass'ime el koymuş. Alamıyorum da. O yüzden şey oynayamıyorum. Ee, Hollow Knight.
Yani yapacak bir şey yok. Bu yüzden Minecraft da oynayamıyorum. Yani videosunu normalde çekeceğim iki oyunu da oynayamıyorum. Ev. Peki bunlara, peki şu an evet herkes bana bağırıyor olabilir. Neden biz Hollow Knight'ta istiyorduk o? İsyan edelim. Evet, bunları diyor olabilirsiniz. O yüzden bunların aslında suçlusu ben değilim. Gerçek suçlusunu size söyleyeceğim. Çünkü bana bana şey yapmayın, hakaret etmeyin diye. Bunların gerçek suçlusu abim. Evet. Game Pass almıyor bana. Bana küsmüş bir nedenden dolayı. Game Pass almıyor. Hollow Knight'ta Minecraft çekemeyeceğim. Üzgünlük. Pastırma odası. Evet, böyle bir oda olduğunu bilmiyordunuz değil mi? Ha, artık biliyorsunuz. Bu arada Pizza Tower'ı olan bazı arkadaşlarımız varsa jöle modunu nasıl kuracağını merak edebilir. Tek yapmanız gereken pizza... Çizmen, Chuck, yani Ahmet. Ne oluyor oğlum? Polis kaçırdı diye üçü ne alaka? Evet, yine Böğürtlen Mehmet olduk. Mehmet. Ama şu yeşil şey hala isim önerisi yok. Bakalım bunların animasyonu nasıl? Hmm, pencerelerden dışarı bakıyorlar. Bunlar dışarıyı izlemeyi seviyor galiba. Ne bileyim. <laughs> Bak normalde Farecan şey şu yeşil olan ama yani Böğürtlen Mehmet de Abuzittin. Ama normalde yani bu durumda normalde mavinin yeşili kullanması gerekirken daha çok yeşil maviyi kullanıyor. Ne bileyim bak böyle sürüyor. Yeşil sürüyor maviyi. Ondan sonra balon olan mavili oluyor. Yani roller değişmiş gibi böyle. Abuzittin Farecan'ı kullanmıyor. Farecan Abuzittin'i kullanıyor. Neyse. Ah. Bugün nelerimiz var? Bugün bu domuz şehri var. Bir de fabrikaya gideceğiz.
Abi hasar yiyorum iki saattir. Abi Abuzüddin Mehmut'a göre çok yavaş. Güzel. Hayır. Fare canı çaldılar. Hoppa. Allah, bazı insanlar şey diyebilir. Roblox çekmeyi düşünüyor musun? Hayır. Çünkü Roblox çekersem evet küçüğüm. Küçük olmama rağmen bana velet derler. Roblox, Roblox kanalları zaten şey değil. Yani bazı çoğunluğu cringe oluyor. Hepsi, hepsinin mantığı böyle bak. Oo arkadaşlar inanamıyorum. Aa. Hele şu Brookhaven shortsları var ya. Ay, cringe'liğin cringe'likte birinci sırada yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden hiç çekesim yok. Yoksa ben de o diğer kanallar gibi ucube olacağım. O yüzden ben Pizza Tower'ın da iyiyim aga. Yani çok böyle daha genelde bilinmeyen oyunlar oynuyorum. Mesela Pizza Tower kitlesi çok yok Türkiye'de. Bir benim kitlem var, bir de şey kitlesi var. Latin Truzzle. Ama yine de kitle iyi yani. Çünkü az bir kitle olduğu için hızlıca büyümeye başlayabiliyorsun. Yani mesela Minecraft çeksem yavaş büyüyebilirdim. Çünkü Minecraft'ın her ülkeden kitlesi var neredeyse. Yani çok fazla kitlesi var. Türk Yani Türkiye'de mesela Pizza Tower'ın az kitlesi var. O yüzden ve Pizza Tower kanalıysa mesela biraz hızlı büyüyebilirsin. Çünkü e, çok izlenmediği için Türk Pizza Tower yani, yani şöyle diyeyim. Pizza Tower Türkiye'de çok izlenmediği için kanalın şey olabilir. Ee, diğer az kanallar gibi Pizza Tower çektiğin için ne oluyor? İşte seni önerebilir yani, öyle diyeyim. Ama mesela Minecraft çeksen, Minecraft'ın Türkiye'de yoğun bir kitlesi olduğu için Minecraft'ta seni çok az önerir YouTube insanlara. Çünkü daha ünlü kanallar var yani. Anlatabiliyor muyum? Yani Pizza Tower kitlesinin en büyük kanalı Latin Truzzle. Onun dışında bir de ben varım.
Öyle. Neyse. Evet, dede sesi yapabiliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi de fabrika bölümümüze gidiyoruz. Hemen şunun gibi bir kılıkta gitmek istiyorum şu an. Boyum bundan uzun olmalı. Ben ne bu halimle bundan uzunum ne de bu halimle. Çak çak yok burada. Neden? Neden? Ahmet yok. Çikolata Ahmet yok. Ülker Gofret Ahmet yok. Ülker Gofret Ahmet. Ahmet de değil, Ahmet. Bu tip ne? Robotun tipi çok komik. Ne? Ya hayır. Bura çok parkur gibi ya. Hayır ya. Şeyleri öldürmek istiyorum, sosisleri. Kabuk. Geber. Mor cupcake seni. Cupcake. Ya harbi bir şey diyeceğim. Bunlar cupcake mi? Değilse ben şizofrenim. Ya bunlar cupcake değil mi Allah aşkına? Cupcake'den, cupcake'den başka bir şey olamaz bu yani. Tipe bak. Robotun tipe bak. Aa, nasıl bakıyor. Çok pardon. Hmm. Ah. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Biraz incelemeye de çalışıyorum robotları. Çünkü kapak resmine koymam gerek bunları. Bum. Bum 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 bum. Eh eh eh. A eh eh. Bir şey diyeyim mi? Ben harbi konuşacak konu <laughs> bırakmadım. Konuşacak konu bulamıyorum şu an. Ve hiç konuşmadan oynamak benim sinirimi bozuyor. Popişimden tutmuş. El popişimden tutuyor. Bak izle. Popişimden tutuyor.
Eee. Tamam. Bum bum bum. Bu arada sizin önerdiğiniz böyle Pizza Tower modu falan varsa yorumlara yazabilirsiniz yani. Ee, şu modu oyna, bilmem şu modu oyna. Ekmek. Evet, ekmeğe sürünmüş bir sürünmüş bir reçeliz biz. Dönüşe bak. Aa şeyle reç, ekmeğe re, reçel yani işte ekmeğe sürme bıçağıyla şey uçuyoruz. Yani şimdi reçel sürme bıçağı desek olmayacak. Tereyağıyla tereyağı falan da sürülüyor çünkü bu bıçakla. Ya arkadaşım biz burada reçel modu deniyoruz. Arkada pizza paketliyorlar. Bak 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 bak. Ayıp değil mi? Bu reçel modu. Pizzanın ne işi var? Bumerang gibi dönüyoruz. Ekmek. Ekmek nimettir gücü. Tı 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 tı. Aa. Çekiç. Ekmek nimettir gücü. Eh, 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 eh. Ölme. Bir dakika. Okidoki. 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 Robotların tipini biraz incelemem gerek. Kapak resmine koyacağım çünkü. Güzel, kapak resmine ne koyabilirim bilmiyorum. Yani şu robotu koyacağım da başka ne? Ya hayır. Şey, pizza face oldu kapıdaki altın surat. Neden? Arkadaşım hadi ya, bekletme bizi. Baba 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 baba. Kulağınız gitmiş olabilir. Evet, bölümümüzü bitirdik. Bu video hızlı geldi aslında ama hızlı bitti gibi. Şeyi de açalım, kapıyı. Yani kapıyı diyorum. Şey işte. Boss'u. Ya bu kim ya? Bu kim oğlum?
Aşçı adam hadi git. Evet, küçük bir spoiler yiyeceksiniz. Bu Mahmut'tan daha ürkütücü. Hayır hayır, ben buna girmem. Ben buna girmiyorum. <laughs> Ben girmeyeceğim. <laughs> Oğlum o tip neydi? Mahmut'tan daha ürkütücü görünüyor. Ah şu şeyin Ahmet'in tipini bir gördüm. İçim rahatladı valla. Şu salak tipini. Neyse. Ne haber Ahmet? Hadi Ahmet'in yanında bitirelim. Bana pompalı tutuyor. Şu an zorun silah zoruyla bitirişi yapmam gerek. Bakma bana öyle. Evet. Dans ederek yapmam gerek. Beni silahla zorluyor arkadaşlar. Yardım edin. Neyse, şaka bir yana. O zaman görüşmek üzere. U B S. <gasps> Sesi kısın. Bir kaçır.